Müptedi Mustafa YouTube kanalına hoş geldiniz sevgili dostlarım, canlarım, arkadaşlarım diyorum. Artık bir aile oluyoruz gitgide. Ya az değil yani, 2000 aboneye yaklaştık. Bugün tabii salı. Ama bugün bir değişiklik yaptım. Uzun zamandır mesnevi sohbetleri yapmıyordum. Bu konuda da mesnevi sohbetlerimi izlemiş, beğenmiş ve bu sohbetlerden dolayı abone olmuş arkadaşlarımız da, kardeşlerimiz de var. O yüzden de sizlerin ruhuna, gönlüne iyi geleceğini düşündüğüm ve aslında bu kanalı açmamın en önemli mihenk taşı Mevlana'yı Celaleddin Rumi'nin Mesnevisidir. Allah bana Mesnevi'nin tamamını okumayı nasip etti. Gerçekten Mevlana'yı Celaleddin Rumi bir Allah dostudur. Bununla ilgili de kendisinin Konya'da satılan Mesnevi kartları vardır. Böyle her gün bir tane çekersiniz içinden. O günün mottosudur ve size gerçekten ilham olur ve ruhunuza dokunur. Hırslarınızdan, o anki tutkularınızdan, dünyalık meselelerden bir an için ayrılıp bir tefekkür etme ihtiyacı hasıl olur. İşte bugünün de bir tane kartını kendim için çektim. O kartı çok beğendim. Güzel bir tefekkür etmeme sebep oldu ve kanalımda bugün bu videoda da bu kartın üzerinden bir sohbet açacağız inşallah. Hızlıca konuya girelim. Mesnevi'nin 5. cilt 680. bendinde Mevlana şöyle söylemiş. Beden mumu şu görünen mumun aksinedir. Yok oldukça can nuru artar. İşte kartımız bugün bu. Tekrar okuyorum. Anlamamış olabilirsiniz. Hiç sıkıntı yok. Zaten bu anladığımı anlatmak için sizlere bu videoyu çekiyorum. Beden mumu demek, insanlar normalde zahiren yani görünen bir suretten ibarettir. Bu bir surettir, bir formdur, bu bir bedendir. Beden mumu diyor Mevlana, mumun yanma prensibiyle çalışmaz diyor. Eğer diyor bir mum etrafına ışık vermeye başladığı andan itibaren ne yapar? Işığı verdikçe kendisi erir ve bir müddet sonra ışığı söner. Niye? Çünkü eriyip hizmetini tamamlayıp yok olduğu için. Fakat diyor Mevlana, bedenin çalışma prensibi mumun çalışma prensibiyle aynı değildir. Beden eriyip yok olup kayboldukça, yani bedenden kasıt burada Mevlana'nın iki türlüdür. Bir görünen manası, bir de görünmeyen manası, yani batıni manası şu anlamda kullanmıştır. Biz dünyaya geldiğimizde kusursuz yaratılmış birer varlık olarak Bedenimizde bir yaşlılık, yok oradan buradan çıkan et benleri, gözlerimizin altında kırışıklık, saçlarımızın, sakalımızın beyazlanması, belimizin bükülmesi, yorulmamız, bunlar yoktur. Çünkü gencizdir, çocuğuzdur, çok böyle pırıl pırılızdır, hatta cennet gibi kokar değil mi yeni doğan bebekler? Ama yaş ilerledikçe işte insanoğlu bedeni bir mum gibi sönmeye başlar. Yani yaşlanmaya başlar. Ama bedene dünyada bir de hayat vermeye çalışan şey isteklerimiz, arzularımız, yani nefsi duygularımızdır. Fakat bunlar ayyuka çıktıkça, yani bu bedeni, zihnimizi besleyen şeyler ayyuka çıktıkça aslında birer mum gibi yanmayız. Etrafımıza ışık saçamayız. Bakmayın insanların süslenip püslenip, her bizim de öyle makyajlar yapıp mini mini giyinip çok güzel böyle harika bir bedene yatırım yaptığımıza. Hepsi de bir gün maalesef buruşacak, yaşlanacak ve yok olup gidecek ve toprağın altına gidecek. Fakat diyor Mevlana, beden madem mum prensibiyle çalışmıyorsa, peki beden nefsi arzularıyla gençleşip, güzelleşip müthiş bir noktaya gelmiyorsa ne yapmak gerekir? İşte görünmeyen manada eğer bir insan mütevazi, alçak gönüllü, çevresine karşı son derece samimi, son derece güven veren, güvenilir olan, güvende olan bir insan olur ve toplumun teveccühünü kazanırsa beden varsın yok olsun, varsın beden yaşlansın, buruşsun, mum gibi etrafınızı aydınlatır ve insanların arasına girdiğinizde mum gibi yanar, bulunduğunuz her yerde dikkat çekersiniz. Çünkü mütevaziliğiniz, alçak gönüllünüz ve o güven veren tavrınız size müthiş bir lezzet sunar. Ve bunun da diyor bedeniniz, yani nefsilerin, nefsiniz, arzularınız yok olup mütevazi ve egoist olmayan insanlara dönüştüğünüzde can nurunuz artar. Yani insanlar artık bedeninize değil, ruhunuzu görmeye ve ruhunuzun o güzelliğini hissetmeye başlarlar. Rahmetli annemin yıllar evvel çocukken çok güzel bir sözü vardı. Derdi ki oğlum biz sizi edep, haya, ahlak çerçevesinde güzel bir şekilde yetiştirmeye çalıştık. Topluma mal olan, topluma ters düşmeyen, ahlak değerlerine uymaya çalışan insanlar olarak yetiştirdik. Aslında iyi insan olmak bir özel bir erdem değildir. Bir olması gereken bir vasıftır. Fakat toplum gittikçe öyle ahlaksızlaşacak, öyle fena bir duruma gelecek ki bir ortama girdiğinizde parmakla gösterileceksiniz. Bunlar ne kadar güzel insanlar, ne kadar güzel adamlar diyecekler demişti annem. Fakat tabii 20'li yaşlarda ben annemdir ya çocuklarını da amma çok övüyor. Hiçbir anne çocuğuna zaten kötü bir şey söylemez ki derdim. Fakat yıllar geçtikçe insanların bu edepsiz, hayasız, ahlaksız, terbiyesizliği had safhaya çıkıp insanların birbirine hakaretler, küfürler savurduğu, birbirlerinin eşlerine değil mi işte bir başbakanlık yapmış birinin eşine hakaret edecek kadar düştüğümüz bir ortamda işte annemin dediği yavaş yavaş ortaya çıkmaya başladı. Bir de Mevlana'nın hocaların hocası, ünlü hocası Şems-i Tebriz ile arasında geçen bir rivayeti sizlerle paylaşıp videonun sonunda da bir kitap önermek istiyorum. Biliyorsunuz Mevlana bütün ilimleri hatmedip yalayıp yuttuktan sonra bir türlü o Allah'a duyacağı o aşkı, yani kalp gözünün açılmasını sağlayamamıştı. Bunu sağlayan vesile olan Şems Tebrizi'dir. Ve ona da hani parende derler. Çünkü okuldan çocukken derslerden sıkılınca camdan böyle parende atarak atlarmış. O yüzden Şems Tebrizi'nin bir lakabı da parendedir. Allah dostlarıdır. Allah onlardan ebeden razı olsun. Bir gün Şems Tebriz ile Mevlana dergahın avlusunda sohbet ederlerken Şems demiş ki ya Mevlana beni ne kadar seversin. Seni Allah için çok seviyorum ya Şems. Sen hocaların hocasısın. Bugün bana gerçek aşkı öğrenmeme vesile olan en yüce insansın. Peki senden bir şey istesem yapar mısın? Tabii ki hiç düşünmeden yaparım. Ama öyle bir şey isteyeceğim ki gerçekten yapar mısın? Çok merak ediyorum. Mevlana bunun üzerine hafif biraz kırılmış. Ne demek yani Şems? Dedim ya sana her istediğini yaparım, senden kötü bir şey gelmez deyince peki demiş, o zaman Konya'da işte bu Sille bölgesindeki Rum köyüne, Rum mahallesine gideceksin ve oradan bana bir küp şarap doldurup getireceksin der. Mevlana şaşırıp böyle gaflete düşüp nasıl ya diyeceğini bekliyorsunuz. Hayır. Tamam Şems dediğini yapacağım der. Bir koşturmacayla başlar Rum mahallesine doğru hızlı adımlarla gitmeye. Etrafındaki insanlar ya Mevlana nasılsın? Allah dost derler der, benim işim var. Lütfen benim engellemeyin. Şems benden bir şey istedi. Ve gider ve daha sonra Rum mahallesinde şarap satan en ünlü şarap ustasının mahzenine girer. Der ki bana büyük bir küp şarap doldurur musun? Rum şöyle bakar Mevlana'ya. Ya der bu ciddi mi yani, emin mi? <laughs> Yani bunu isteyen mi Mevlana? Der ya sen doldur. Doldurur.
Ve küpü sırtına yükler. Fakat Rum mahallesinden çıkıp Mevlana'nın dergaha doğru yürüdüğünü gören Konya ahalisi bu duruma şaşırır. Tabii çok hızlı yürüdüğü için de küpten de ara ara çalkalanmadan dolayı şarap dökülmektedir. Ve bir anda insanlarda ciddi bir homurdanma. Bu Mevlana zaten kafayı yedi. Bu Şems onu bizden aldı. Bu ona çok büyük fenalık etti. Allah'tan da uzaklaştırdı. Cuma sohbetlerine de gelmiyor deyip başlarlar yargılamaya. Ve Mevlana'nın arkasına böyle bir insan kalabalığı, Mevlana'ya da çok böyle ilişmeden nereye gittiğine bakarlar. Bir bakarlar ki kocaman büyük bir küple içinde ağzıyla dolu şarapla dergaha girdiğini görünce birden kapının önünden yüksek ses çıkar. Ya Şems, ne yaptın bizim Mevlana'mıza? Konya'nın Mevlana'sını mahvettin. Demek ki dergahta oturup şarap içiyorsunuz ha? Demek ki meşk ediyorsunuz. Sizin halvetten anladığınız bu mudur diye çok büyük ağır hakaretler etmeye başlarlar. Bunun üzerine hemen Mevlana'nın sırtından bu şarap dolu küpü alır. Der ki siz Mevlana'nın ne getirdiğini biliyorsunuz. Gözlerimizle gördük işte Rum mahallesinden çıktı bir küp şarap getiriyor. Açılın şöyle der, bir döker ve bir küp yere süt dökülür. Şems orada bir keramet göstermiş. Mevlana'nın gerçekten hocasına teslimiyetini sınamış. Aynı zamanda Allah dostları tabii bunlar, keramet sahipleri, halkın da bunu görüp Mevlana'ya gerçekten sevgileri var mı yok mu bunu anlamak için de Konya halkını test etmiş ve şarap zannedilen küpün içinden bir küp süt dökülünce Konya halkı büyük bir gaflete, dalalete düşmüş ve aman dileyip Mevlana'dan özür dilemişler. Şimdi diyeceksiniz ki bunu rivayeti neden anlattın? Arkadaşlar, bizim görevimiz Allah'a kulluk etmektir. Yargılamak Allah'ın işi, bizim görevimiz Allah'a kulluktur. O yüzden birbirimizi yargılamak, birbirimizi aşağılamak, birbirimizi kınamak bizim haddimiz değildir. Ne demiş Peygamber Efendimiz? Kınadığınızı yaşamadıkça bu fani dünyadan göçüp gitmeyeceksiniz. Hele hele yargılamaya böyle devam edersek Ruz-u mahşerde Allah bize yargılamak benim işimdi, size ne oluyordu? Daha bir kere Kur'an'ı açıp yüzünden meal okumadınız, emir ve yasaklarıma uymadınız, şimdi de geçmiş, siz dünya hayatında onu bunu yargıladınız öyle mi diyeceğini adım gibi eminim. Çünkü Kur'an'da bununla ilgili çok enfes ayetler var. Şimdi size bir kitap önerisinde bulunarak videoyu sonlandıracağım.
1998 yılında Nobel Edebiyat Ödülü almış Jose Saramago'nun Körlük kitabı. Şöyle göstereyim. Bu kitap gerçekten muhteşem bir kitap. Yani ben bu kitabı Kanal B'nin eski yapımcısı Tuğba Hanım bana bu kitabı önermişti. Kendisine de buradan bir selam olsun. Bana demişti ki Mustafa Bey siz böyle kitaplar okumalısınız. Tavsiye ediyorum demişti. Ve ben bunu çok ağırdan almıştım. Kendisinden özür diliyorum. Demek ki tavsiyeye biraz uymak gerekiyormuş. Gerçekten Nobel Edebiyat Ödülünü almayı hak etmiş bir yazar ve kitap. Neden mi? Çünkü bir anda insanoğlunun anlamsız bir şekilde hızlıca körleşmeye, kör olmaya başladığını anlatan nefis bir roman. Yani Covid'e çok benziyor. Yani durduk yere Covid olmaya başladık. Ölümler arttı ve bir anda dünyanın dengesi bozuldu ya. İşte dünyada da bir anda kör olmanın neler oluşturacağını, nasıl bir dünyada infial yaratacağını, kör olduktan sonra insanların nasıl hayvanlaştığını, insanların burada tabii kastettiğim bir anda bütün teknoloji her şey yerle yeksan oluyor. İnsanların zaruriyetleri ve ihtiyaçlarının bir anda ekseni kayıyor. İşte bunu anlatan enfes bir kitap ve hani bu kitabın aynı zamanda Körlük kitabının filmi de yapılmış. Ben cahilimi mazur görün, izlemedim de, haberim de olmadı. O yüzden filmini de inşallah bulup izleyeceğim. Bakalım gerçekten kitaba çok bağlı kalmışlar mı? Çünkü genelde yazarların kitaplarından senaryo edilirken bayağı eksenden kayıyorlar ve kitap çok farklı bir noktaya gidiyor. Ama inşallah öyle değildir. Ama mutlaka okuyun. Yani insanın en önemli kabiliyetinin, görmek olan bir kabiliyetinin elinden alındığında dünya nasıl bir yer oluyor? Yani bunu müthiş mizansenlemiş. O yüzden size de tavsiye ediyorum. Bir kitap daha var. Onun da biyografisini anlatmıştım da kitap kardeşimdeydi. Onu bir türlü tedarik edememiştim. Onu da okudum. Şöyle biraz kalın bir kitap ama Steve Jobs. Apple'ın nasıl kurulduğunu, Apple'ın dünya markası nasıl olduğunu, bir ihtiyaca dönüş bir şeyin geliştirilip mucit olarak düşünün. Hiç istenmeyen bir şey yapılarak dünyada nasıl ihtiyaca dönüştürüldüğünü anlatan müthiş bir biyografi. Steve Jobs'tan imrenmemek ve kıskanmamak mümkün değil. Çünkü biyografisi hayattayken yazıldı. Yazan da Walter Isaacson. Yani çok enteresan değil mi? Yani siz öyle büyük bir şey başarıyorsunuz ki genç yaşınızda ve siz hayattayken sizin biyografinizi yazmak istiyorlar. Ve Steve Jobs'ın da adına iki tane biyografi filmi yapıldı. Bir tanesinde Demi Moore'un eski sevgilisi oynadı. Bir tanesinde Suikastçı filminde oynamış. Bu böyle kafasında kapşon olan pelerinli bir Amerikalı ünlü bir yıldız. Birçok filmde de oynamıştı. İsmini şu an hatırlayamıyorum. Bir diğer Steve Jobs filminde de o oynamıştı. Filmini de, biyografi filminde izlemenizi teknoloji meraklarına şiddetle tavsiye ediyorum. Bir videonun daha sonuna geldik. Müptedi Mustafa YouTube kanalında beni dinlediğiniz için, destek olduğunuz için size şükranlarımı sunuyorum. Abone olmadıysanız abone olun, bildirimleri açın, sevdiklerinize, eşinize, dostunuza paylaşın ki bu videolar daha fazla insanlara ulaşsın. Yorumlar yapın, kitap önerilerinde bulunun. Sizleri emanetleri kaybolmayan Allah'a emanet ediyorum. Cuma videosunda görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.